Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Minecraft Modlu Survival serimize kaldığımız yerden tüm insan kapı gibi, taş gibi, sabun gibi çocuk Emad'la kaldığımız.
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır hayır, bu videoda yine ne çocuksun bugün.
Bu bölüm özel yine değiştim.
Herkes Emad, bak bak dur dur be. Herkes şunu yazıyor videonun en başında. Bu sefer Emad abi ne gibi çocuk olacak? Yemin ederim yorumların yüzde ellisi bu geliyor, biliyor musun?
<laughs> O arkadaşları çok seviyorum, buradan onlara ileteyim ve bugüne özel ha Karadeniz'den cidden balık getirdim.
Bugün ne gibi çocuksun? Evet kardeşim, bugüne özel. Palık gibi uşak Emad'la kaldığımız yerde.
<laughs> Balık gibi uşak Emad oldum.
Ya Emad gitti, bunu nerede buldun Allah seni nesin.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, bunu kamp ateşini oraya koyalım. Ee, yiyeceğimiz de yoktu, bunları şey yapalım diyormuşum Emad. Yeriz ya. Koy oğlum koy, yemeğe ihtiyacımız vardı.
Yeriz yeriz tabii tabii, <laughs> balıklar yemek şimdi.
A <laughs> Arkadaşlar geçen bölümü izlemediyseniz ama ciddi diyorum mutlaka izleyin. Bu bölüm çok efsane olacak çünkü bayağı bir dolu dolu olacak. Yepyeni bir e, şeye gidiyoruz Emad'la birlikte. Dünyaya gideceğiz ama ondan öncesinde kanalıma abone değilseniz abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Abone olan arkadaşlar zil var ya, o zile bastığınız zaman bildirimleri tümü deyin.
Ding.
Tümü demeniz gerekiyor derseniz bildirimleri alırsınız. Şimdi Emad, biz bence bunlar burada ısına dursun. Ha, paluğun geldi bana Emad. Al bakayım paluğunu sen yersen.
<laughs>
Arkadaşlar biz en son burada koyun arıyorduk. Şu patlıcan gel bakayım bizimle birlikte Emad. Koyun ara kardeşim benim. Koyuna kaldığımız yerden bulmamız gerekiyor. Ay.
Ne, ne, nerede arayayım ben koyunu? Nereden bulacağım koyunu?
Ne koyunu ya? Oğlum biz tavuk arıyorduk. Özür dilerim. Hatlar karıştı arkadaşlar.
Ya. <laughs>
Tavuk yumurtası bulup köylü alacağız. Size şunu diyorum. Bu videoya hızlı bir yirmi beş bin otuz bin like yapalım. Gelecek bölümün konusu hazır. Vay hay, şok olacaksınız ya. Öyle bir mod buldum ki daha yüz kişi indirmiş ama çok güzel bir şey. Emin olun gelecek bölüm efsane olacak. Emad balık bulamadım da denizde şeyler var, görüyor musun? Deniz atları var Emad. Bak gel benimle birlikte, bak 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 arkadaşlar, baksanıza bir şunların güzelliğine.
Ne? Ne atı be?
Baksana Emad.
Aa!
Şunları bir öldürelim, acaba ne çıkıyor içinden?
Aa!
Geberin bakayım. Aa, bunlar, bunlarla Pandora'nın kutusunu yapabiliyoruz Emad.
Ben ilk defa görüyorum.
Bunları topla, bunlar Pandora Pandora'nın, ama Pandora'nın kutusu sandık olarak oluyor.
Yemin et.
İçinden canavar çıkmıyor bu sefer Pandora kutusu. Crazy Craft'taki gibi değil.
Ha, ulan.
Arkadaşlar tavuk yok ya. Bu dünyada her, tavukları mı engelledik biz? Ne yaptık Emad? Anlayamıyorum ki kardeşim benim.
Tavukları mı kapattın abi ayarlardan?
Anlayamadım arkadaşlar.
Aa, yengeç var.
Nerede nerede yengeç? Dur onu da alalım.
Bak bak yengeç.
Nerede? Aa, suda yengeç var. Bir dakika dur bakayım. Gel buraya. Yengeç kardeş.
Akşam yeriz.
Oo, akşam yemeğimizi de çıkardık arkadaş.
Woohoo!
Anam, karada da var yengeç. Baksana şunlara. Emad şuna bir bakar mısın? Dans ediyor.
Bir dakika dur, üstüm çok dolu.
Baksana bir. Şuna bak Emad, şunun tatlılığına bak. Allah aşkına efsane derecede güzel bir şey. Bak.
Isırmazlar değil mi?
<laughs> Yok kardeşim, biz onları yedikten sonra bunlar bize hiçbir şekilde ısıramaz.
<laughs>
Emad çabuk, hava kararıyor. Çabuk tavuk bulmamız gerek. Arkadaşlar Emad flamingo buldu burada. Flamingonun yumurtası var. Ama bu yumurta bakalım tavuk yumurtasına... Aa yok Emad. Bu olma, bu olmaz büyük ihtimal.
Nasıl yok?
Arkadaşlar bakın şimdi bunu buraya koyacağım yumurtayı.
Ee, şey nerede? Bir, şurada köylüler vardı yakınımızda, kaçırılan köylüler.
Aa, flamingo yumurtası diyor.
Nerede? Aa, olmaz ya, büyük ihtimal kabul etmez ama al yine de yanına. Arkadaşlar belki...
Tamam aldım. Bir tane de bende var.
Arka... Aa, tavuk! Emad! Emad köylülerin yanında tavuk!
Lan!
Oha, bir dakika! Bir dakika dur! Lütfen yumurtla! Lütfen yumurtla! Lütfen! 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 Lütfen yumurtla!
Aa, bir tane daha, bir tane daha.
Nerede? Aa, yumurtladı! Emad yumurta! Emad yerde yumurta var, yemin ediyorum.
Yemin et.
Arkadaşlar vallahi billahi kurgu değil. Ciddi diyorum, kurgu değil. Emad görüyor musun? Bak zaten başarım da aldım. Arkadaşlar şimdi izleyin.
Abi.
Bak şu flamingo yumurtasını atıyorum ama bir tane daha yumurtlarsa çok iyi olacak. Arkadaşlar şimdi bakın bana. Bu kaçırılan köylü var ya. Emad neredesin? Nerede? Sen tav <laughs> tavuğun yanında bekliyor musun yumurtası diye.
Buradayım.
Bak Emad izle. üç, iki, bir. Hokus pokus.
Oo.
Sen benim yumurta...
Mor. Huh!
Bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şey, köylünün yumurtasını aldık. Aşırı derecede güzel. Emad e, şey var mı Baltan kardeşim? Beni buradan çıkartabilir misin?
Ee...
Emad rica ederim. <laughs> Emad elinle birlikte.
<laughs> Bye bye.
Oğlum yani. Ya Emad yapmış sahtekarlığı. Bak bir tane köylüyü yakaladık.
Vallahi yok, vallahi yok.
Bir şey diyeceğim, dur bakayım şimdi.
Abi şey diyeceğim, şunları bir denesene.
Aa, yumurta duruyormuş. Baksana. Gitmiyor bir tane alınca.
Bir tane yetiyor mu?
Yetiyormuş bir tane. O zaman gel bakayım. Haçan ha buraya.
Woohoo!
Aha. Aa, öldüm. Yumurta çıktı mı? Ona bak. Yumurta çıktı mı? Ha?
Açıkta çıktı.
Al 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 al, çabuk yumurtayı al. Şimdi diyeceksiniz ki niye bu kadar heyecanlandınız? Geçen bölümleri izlemeyen arkadaşlar anlayamayacak neden heyecanlandığımızı. Gel bakayım benimle birlikte ve gelecek bölümde yapacağım şeyin bununla çok alakası var.
Ooh.
Köylülerle ilgili hayatınızda görmediğiniz çok değişik bir şey göstereceğim. Şimdi Ematçı, burası efsane güzel.
Burası efsane güzel oldu be.
Kardeşim gel bakayım Emad buraya. Aa, ama burası çok karanlık oluyor Emad, ben bunlara acırım ki.
Dur, bende meşale var.
Şimdi bende de var. Heh, as buraya bir. Aslında buraya meşale değil de başka şey koyarız. Emad üç, iki, bir.
Ayarlarız onu.
Koy bakayım kardeşim benim köylünü buraya. Koy kardeşim.
Koy, koymayacağım.
Hay. Oğlum koysana.
Koy, koymayacağım.
Koy şu köylüye. Koy buraya. Koy. Tamam.
Koydum.
Şimdi bunları e, çiftleştiririz. Biz şey yaparız. Aa, bir şey diyeceğim. Emad. Emad. Emad kendimizi kilitledik.
Abi. Abi, abi görüşürüz abi.
Tamam, hayır lan, onu bana yapamazsın. Bir saniye. Ben de buradan kaçarım.
<laughs> Lan lan lan.
Onlar kaçamaz. Arkadaşlar dur bir dur. Bunlar şimdi hapishanemizde kalsınlar burada. Ee, biz bunları gelecek bölümde e, çiftleştireceğiz. Bir tane daha yavruları olur. O yavruyu da alıp buraya <laughs> bir şey diyeceğim.
Çok iyi zıplıyorlar.
Buraya koyacağız. Siz şimdi artık hapishanemizde kalın. Emat'cığım gel bakayım benimle birlikte. Onlar hapishanedeyken buraları gelecek.
Neredesin abi?
Ee, üç bölüm buraya üst üste yapmayacağız arkadaşlar. Bu bölümde şimdi bizim Emat'la Nether'a gitmemiz lazım. Biraz kuvars E, kuvars toplayacağız ama elimizde meşale tutmak istemiyoruz.
Nedir?
Bunun için Emad sana ne yapacağım biliyor musun kardeşim benim?
Ne yapacaksın abi?
Bakın arkadaşlar, bu pakette en çok sevdiğim şey madenci kaskı yapacağım Emad'a görmüş olduğunuz gibi.
Oh yeah.
Birazcık e, deriye ihtiyacımız var. Birazcık deri olalım buradan. Emad şeyimiz var mı?
Biraz bundan, biraz şundan.
E, evet evet Emad'cığım şimdi ne?
Aa, bunlar sararmış.
Ha. Ne sararmış? Gel göster bakayım bana.
Baksana ağaçlar sararmış.
Bakayım. Nerede sarardı ağaçlar?
Bak.
Aa,
Bunlar pembeydi.
Oğlum ne oldu bizim pembe ağaçlara?
Ağaçlar sararmış.
Oğlum bak görüyorsun değil mi Emad? Yavaş yavaş kışa doğru onlar da hazırlık yapıyorlar.
Abi bayağı gerçekçi yapmışlar.
Emad bir şey diyeceğim. Baksana bir Emad.
O ne be?
Ya önüme gel. <laughs> Madenci kaskı.
<laughs> Tek gözlü deve benziyorsun.
Hayır ya, bu niye bu kadar kafamın içine girdi? Bak seninki de burada Emad.
Bana da yap. Çok güzel.
Yaptım orada. Almadın mı? Almış envanterimde.
Lan bir dakika. <laughs>
Envanterimde bak bakayım. Tak bakayım.
Bıyıklı bir tek göz.
Ya oğlum niye biz böyle kötü çirkin gözüktük ya? Vallahi çirkin gözüktük.
Abi doğal doğal halimiz.
Envanterlerimizi düzenledik arkadaşlar. Şimdi Emad'la birlikte nereye gidiyoruz? Nether'a gidiyoruz. Nether'da ne yapacağız? Kuvars toplayıp yeni bir portal açacağız arkadaşlar Emad'cığımla birlikte. Gel bakayım kardeşim.
Emacığım mı?
Ee, arkadaşlar var ya.
Bu aralar çok hoşuma gidiyorsun. Kesin benden bir şey isteyecek.
E, kes sesini, istemeyeceğim ama bir şey diyeceğim.
<laughs>
Emad yanında vuracak bir şeyin var mı kılıcın? Ha? Ve oğlum Nether'a gidiyoruz. Sen de set yok Emad. Oğlum seni <laughs> bir şey diyeceğim.
Aa.
Şu tipine bir bak. Nether'a gidiyoruz.
Aa, senin yüzünden ama.
Ya yürü git çocuk, üzerine set met bir şey al. Arkadaşlar madenimiz hiçbir şeyimiz kalmadı.
Yapmıyorsun ki, hep kendine yapıyorsun.
Ya sus hep kendine yapıyorsun diye. Cidden hiçbir şeyimiz yok. Emad ben sana bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar vazgeçtik. Nether'dan önce biz madene iniyoruz. Bu mod paketinde oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü aşırı derecede eğlenceli ve değişik modlar var. Hayatımızda ilk defa gördüğümüz modlar. Aa Emad yerde şey e, neydi onun adı?
Ne oldu be?
Ender Pearl madeni buldum. Dört tane Ender, Ender Pearl madeni buldum.
Ne madeni?
Ciddi diyorum.
Ne ala? Ah!
E, gel buraya, bir şey diyeceğim.
Yavaş.
Biraz kazmaları hızlı bitiriyorum, farkındayım. Emad e, yanında şey var mı kardeşim benim, neydi onun adı?
Evet. Kazma.
E, demir var mı fazladan ıs- hani aldığın? Ha?
Ben direkt kazma kazma yaptım birkaç tane. Al.
Evet şimdi ha, tamam ben de yaptım da arkadaşlar bu modun da öyle bir güzel yanı var ama bize elmas gerekiyor Emad.
Ha tamam o zaman.
Yani güçlenmemiz için aşırı derecede elmasa ihtiyacımız var. Attın mı bana kask?
Abi biz böyle nasıl ineceğiz aşağı?
Ay kask dedim bana, şey attın mı? Neydi onun adı? Kazma. Kazmam bitti benim. Ciddi diyorum.
Nasıl?
Ciddi diyorum.
Abi ama lütfen.
Aa, bitti mi?
O son. Başka yok.
Son mu? Bir şey diyeceğim, alt, altta fırın yaparız.
Evet.
Kaçıncı kattayız? Daha otuzuncu kattayız. Gençler bu kaskları neden yaptığımızı anlamayanlarınız varsa farkındaysanız meşale görevi görüyor kafamızda. Madenci kaskları yaptık. Amacımız buydu tabii ki. Yani bunu öylesine oturup zevkine yapmadık Emad'la birlikte.
Gayet hoşlar bence.
Ee, yani bizim bayağı bir işimizi kolaylaştırıyor. İkinci elimizi kullanmıyoruz hiç değilse. Değil mi kardeşim benim? Söyle bakayım.
Kocaman bir şey var kafamda.
Kocaman bir şey var ve aydınlatıyor. sekiz elmas. Evde de iki tane vardı. Ette on tane. San Aa elmas! Vah! Elması buldum ama dur yanımdasın ama dokunamıyorum.
Nerede?
Kazmam yok. Kazmam yok. Bir dakika bir dakika.
Ne?
Şunları şey yapmam lazım. Bir dur envanterimi bir boşaltayım. Hayır. Yaptın mı kazma?
<laughs> Bir dakika.
Ya cidden yaptın mı? Çocuk doğruyu söyle.
Hayır. Bana şey versene abi.
Ne vereyim kardeşim? Ha?
Odun ver, odun dur. Bir dakika kazma.
Kalmadı kardeşim.
Kazma.
Şansına bak ki. Şansına bak ki.
Elmas kazma yapacağım, dur. Elmas kazma yapacağım.
Hayır elmas yapma, set yapacaksın onunla birlikte kendine. Yapma yapma yapma.
Hayır, niye set yapayım?
Oğlum set yapmak için indik biz buraya. Oha şurada e, beli, belediye belediye çukuru kapamayı unutmuş Emad.
<laughs> Ne güzel düştü.
Hayır hayır hayır.
Evet.
Hayır.
Emad evet. Onları sana yar etmeyeceğim.
Hayır Emad. Hayır Emad. Hayır öyle bir şey yapmıyorsun.
Evet.
Emad öyle bir şey yapmıyorsun kardeşim beni.
Emad koş.
Hayır. Ha, Emad öldürürüm.
Emad vallahi öldürürüm. Emad yemin ederim bununla öldürürüm. Emad bak boyumdan...
Görüşürüz.
Sen var ya, sen sen sahtekarsın çocuk. Yapma bunu. Onlar benim elmasım. Onlar benim elmasım. Yar etmem. Onlar benim çocuklarım.
Hayır.
Onlar benim rızkım Emad. Ya yürü git. Ya hırsız köpek seni. Bak öldürmüyorum. Dua et. Serinin hatırına seni öldürmüyorum. Minnoş bir seri yapıyoruz. Tamam gel buraya. Aa elmas. Yine elmas. Bir dakika. Bir dakika. Hayır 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 hayır. Hayır yürü git. Hayır. Ya yine oldu ya bu çocuk, sen bayağı elmas hırsız.
on sekiz oldu.
Tamam on sekiz tane işini görür mü? Dur şu kazmaların bitene kadar gidelim de kardeşim böyle.
Aa, benim yani işimi görür.
Ya senin için topluyoruz. Rahatsız. Benim zaten setim her şeyim var farkındaysan. Emad gel bir.
Aa altın.
Nerede altın? Aa altın.
Aa burada.
Oğlum altın en çok ihtiyacımız olan şey.
Bunları da alamadım.
Bir şey değil mi?
Ya alamadım.
Ben notlarıma şey yazmışım. Altın için madene gidin. Ve biz elmas bulduk. <laughs> Allah işe bak. Emad şu sence farklı bir maden değil mi? Baksana be.
Ne abi? Bu lapis canım.
Şu. Ya yürü git, ben tek çöpekten bunu farklı bir şey sandım.
Hadi oradan.
Yürü valla.
<laughs>
Tamam son kazmam kaldı. Buna da yukarı çıkalım yürü.
Diğer şeyler zaten şey gözükmüyor tek sürpekte.
Oha elması yanından geçip almamışız. Lan nasıl bir ciddi diyorum sana.
Ne?
yirmi sekiz tane. Şurada.
Ya.
Yemin ederim var yorumlarda yağdırırlardı bize. Yemin ederim yorumlarda var linçlerdi bizi.
Abu bir dakika bir dakika ben bunun üstüne bir daha bakarak geleceğim.
Ya, o, bakarak, etrafa bakarak geç.
<laughs>
Emat'cığım gel bakayım kardeşim benim buraya. Ben her şeyimi attım. Çöpe möpe her şeyi bıraktım Emad.
Aa, setimi çekiyorum abi o zaman.
Ee, a, kardeşim al şu sekiz diye. Zaten bunları sana verecektim. Sen nasıl bir insansın anlayamıyorum ama neyse arkadaşlar.
Ya önemli olan başarımı kazanmak.
Ya kes sesini Emad var ya. Tam bir var ya, tam bir dızcısın. Yemin ediyorum.
Ne neyin bir daha söyle.
Dızcı arkadaşlar. Dızcraft çeksek Emad bu Dızcraft'ta birinci olurdu.
Ay.
Bunun garantisini verebiliyor.
Dız.
Dız. Bizim dilimizde dız çalmak.
Dız.
Arkadaşlar yeni kılıcıma bakar mısınız Emad? Şu kılıca baksana bak.
Bakayım. Aa!
Havalılığı, havalılığına bakar mısın? Çok güzel değil mi? Şimdi sana ee, dur dur tutacağım.
Abi tutsana elinde.
Şimdi sana da ee, fırından bir tane yapacağız. Bir tane oğlum az önce
Fırın mı? Ulan adam kendine madenden yapıyor, bana fırından yapıyor.
bir şey diyeceğim. Az önce fırında lava attım biliyor musun? İçim acıdı. Aa, blaze çubuğuna ihtiyacımız var Em- Emad. Kardeşim beni.
Aa boşuna Nether'a gitmiyoruz.
Vallahi boşuna Nether'a gitmiyoruz. Gerçekten boşuna Nether'a gitmiyoruz. Emad akrep var burada Emad. Hayatımızdaki akreplerden farklı.
Kolay gelsin abi.
Bunlar hayatımızdaki akreplere benzemiyor Emad. Bak, aa gözünü bıraktı. Bak bunun daha değişik bir gözü var ama öldürüyor.
Şey demek istedi değil mi? Gözümsün.
Emad bir şey diyeceğim. Ne gözümse ölüyorum ölüyorum.
<laughs>
Üç kalbim kaldı.
Vallahi suya atla, suya atla, zehir gider.
Onu on yedi level'ım var. Ya bir saçmalama, süt yok değil mi yanında? Sen de ne ararsın?
Bir de ne?
E on, on saniye zehir veriyor.
Yok abi ne sütü ya?
Ben kesin gebereceğim. Oğlum dört.
Evet.
Hayır hayır bir saniye bir saniye. Canımı recelle.
Evet.
Canımı recelle. Canımı beş, dört, üç, iki, bir.
Öl.
Tam gir Nether'a gir. Nether'a gir çabuk.
Nasıl ya?
Ölmedim be. Sus be. Hayatımdaki akrepsin sen.
Keşke, keşke ölseydim.
Dur. Bekle bekle hareket etme.
Bekle.
Ne?
Çok dikkatli gel. Emad çok dikkatli gel. Emad geliyor musun?
Tamam tamam tamam.
Emad gel şimdi çabuk şuraya şeyleri.
Abi iskelet!
Emad çabuk arkamıza iskelet girmiş oraya.
İskelet var!
Çabuk blok koy. Ay eti koydum. Allah lan dur dur dur.
Ne yaptın?
Onlar beni bekle. Şuraya koy. Lan çık çabuk. Çık çık gözünü seveyim çık tamam.
Aa, görüşürüz.
Emad portal yapacak kadar. Aa ben ne unuttum Emad?
Ne unuttun?
Kazma sen aldın mı? Ha? Kaç tane var? İki tane vardı.
<laughs> Bir tane var.
E, ciddi misin? O zaman sen kazacaksın, ben izleyeceğim. Emad topla.
Ne?
Ben, ben bizi koruyacağım. Çabuk oğlum bak şunları alabiliriz.
Ne, nasıl bizi koruyacağım? Bize saldırıyorlar mı?
E saldırıyorlar görmüyor musun? Ruhlar alemden Ferruh gelmiş buraya. Emad <laughs> bir şey diyeceğim.
<laughs>
Gel beni. Emad şuradaki kuvarslara koş. Gençler benim ilk bölümlerde geldiğim Nether'daki şey kaleyi bulduk. Buradan şimdi Emad'ın kılıcı için şey bulmamız lazım. Emad e, sesi, sesi duydun değil mi?
Ney ney?
Ne işte Blaze öldürmemiz gerekiyor.
Ne oldu be?
Şey var burada, gaz var gaz. Gel bakayım benimle birlikte. Bugün yayın...
Bir dakika dur.
Çabuk gel çabuk gel çabuk gel. Şurada bir tane Blaze spawner'ı bulmamız gerekiyor. Geliyor musun?
Tamam bekle, sakin ol, bekle.
Kar...
Neredesin? Hangi taraftan gittin?
Kardeşim bir taraftan gittim. Çabuk şunu... Aa buldum. Spawner'ı buldum. Gel benim dümdüz gel.
Kesin soldan gitti.
Emad dümdüz gittim. Gel Emad gel buraya. Kaldın orada takılı kaldı.
Kesin dümdüz gitmiştir diyordum ben de tam.
Hadi. Hadi Blaze çıkabilirsin. Blaze gel buraya. Blaze gel, öldüreceğim seni. Ha çıktı. Oo Emad. Üç tane birden çıktı Emad. Emad üç tane.
Ya senin Blaze'i alıp veremediğin ne?
Ee, kardeşim senin için şey yapıyorum kardeşim benim. Sana şey fırın yapmak için. Ne, fırın demişim. Neredesin?
Fırın?
Emad.
Ah!
Emad gel. Emad dur.
Bomba atılıyor!
Dur dur dur. Ona geri teptir ateşi. Hadi Emad yapabilirsin.
Neyi geri teptir?
Ateşi geri teptir. Niye duruyorsun? Çocuk öldürecek seni. Emad kaç oradan.
Aa, bir dakika tamam bekle bekle bekle.
Emad, Emad.
Aa, ağır hasar altındayım.
Hayır bir şey diyeceğim. Hileni mi aktifleştiriyordun kardeşim benim? Onu söyle. Ne yapıyordun?
Çaktırma onu söyleme. <laughs>
Bak şimdi bekle. Ee, sana e, kıyamı yapıyorum kardeşim benim.
Al şunları.
Hazır mısın? Bir saniye bek bekle.
Şunları da al. Beni rahat bırak.
Ka Emad iki tane kömüre ihtiyacım var. Ay kömürleri almayı unutmuşum. Yaptın mı? Kömür var mı sende?
Köm kömür yok.
Ha? İ- İki kömür. Hadi vardır. Vardır.
Yok.
Oğlum ben niye her şeyi eksik alıyorum ya? Evet bir...
Ya Buğra abi. Lav olmaz mı lav?
Tamam gel çok az. E, lavom. Gel gel buradaki kuvarsları da al. Bunları da al. Hadi kardeşim yaparsın sen.
Oh mis oh.
Mis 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 topla topla topla.
Ulan iki tane çıktı çıka çıka.
E, gel.
Al on dört tane oluyor.
E, tamam gel benimle birlikte gel. Aa bak nereye getirdim seni Allah'ın işi. Tuzak kurdum sana.
Aa!
Kaç.
Kesin hile var ya.
Run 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 kaç.
Kurgu kurgu. Kur <laughs> kurgu.
Kaç kaç run run. Ne kurgusu yürü çocuk.
<laughs>
Emad bak seni Hayri abiyle tanıştırayım görüyor musun?
Bu kim lan? Ha, hayır abi.
Mutant... <laughs> Nether'da bak şimdi öbür dünyada yaptığı günahlardan <laughs> dolayı Nether'a e bak bak hayır Nether'a getirilen iskeletin son hali görüyor musun? Bak hali bu şekle giriyor.
Aa, blok düştü be.
Düşüyor aynen bunlardan blok düşüyor. Gel şuradaki kuvarsları da alalım sonra bizim dünyaya geçelim. Gel kardeşim benim.
Neredesin bakayım sen? Ya niye geri dönüyoruz?
Gel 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 gel. Gel çabuk gel.
Hazırsan senin kılıcı.
Şunları al, beni rahat bırak yeter ya.
Evet, evet. Şu kılıca bakar mısın Emad?
Ne yaptın?
Şu kılıcın havalılığına bakar mısın Emad? Oğlum çok efsane bir şey değil mi o kılıç? Evet, onun şimdi büyük ihtimal şey Bak mesela bununla sana vurduğum zaman ne yapıyor?
Bu ne lan?
Zehirliyor değil mi?
Dalga mı geçiyorsun?
Oğlum sana fırından kılıç yaptım. Daha ne istiyorsun Emad?
Ya sendeki kılıcın havalılığına bak, e- etrafında bir şeyler dönüyor.
Bunu... Al, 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 al. Ver bana, ver bana, ver bana, ver bana.
Vermeyeceğim. Aha, ikisi de benim oldu.
Ya yürü Emad, hayır.
İkisi de benim oldu.
Hayır, hayır.
Kaç.
Hayır, onu yapmana izin vermem Emad.
<laughs>
Gel benimle birlikte. Şimdi ee, o fırın çok güzel işe yarıyor.
Tamam al şunu. Ne işe yarıyor bu fırın acaba?
Şimdi Emad'la birlikte arkadaşlar çok değişik bir dünyaya gideceğiz.
Sana sağ tıklasam.
Emad hazır mısın gitmeye? Bana onu söyle.
Ne? Nereye gidiyoruz?
Gel.
Gene nereye gidiyoruz?
Gel benimle birlikte arkadaşlar. Yani modlu survival oynamayı çok seviyorum. Ciddi anlamda söylüyorum.
Bende kazma yok ha.
Nasıl yok? Yapsaydın kendine bir tane kazma. Ha?
Yapayım mı? Lazım mı?
E bence yap bir tane. Arkadaşlar ben buraya şimdi yeni portalımızı kuracağım. Kuvars'tan bir portal kurmamız gerekecek ama e, nereye kuracağız? Burada yer yok gibime geliyor. Direkt şunun dibine kurabilirim ya. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ondan sonra Emad, sana video öncesi Game Mode'dan alıp verdiğim kova vardı ya, onu getirsene. Arkadaşlar bunun bunun craft'ı olmadığı için onu Game Mode'dan almak zorundaydık.
Niye? <laughs>
Yapabileceğimiz bir şey yoktu. Bir şey diyeceğim, bu arada kılıcımı da getir.
Ya bu, ama bunu belli etmeyecektin. Bunun karşılığında I B A N'ıma beş bin T L yatıracaktın.
Ya,
Ne oldu?
ya yürü git ya. Game Mode'a girdim diye sana beş bin lira mı atacağım?
Belli ettin.
Kardeşim gel bakayım şimdi. Evet. E, kovayla tıkla portalın içine. Ben eminim galiba öyle oluyordu.
Emin misin?
Yanlış hatırlamıyorsam. Tıkla. Tıkla. Ya yapsana. Tıklanmıyor mu? <laughs> Olmuyor mu? Yanlış mı hatırlıyorum?
Şey, I B A N'ımı göndereyim. <laughs>
Ya evet tıkla şuna hadi. Aa, görmüş olduğunuz gibi.
Oha! Çok güzel be.
Oğlum ilk defa tek seferde bir şey yaptık lan. Farkında mısın? Dünyanın...
İlk defa bu arada evet tek attık.
Aa! Giriş efektini gördün mü?
Normalde biz böyle portallarda falan bir saat sürüyor, anladım.
İki saat uğraşıyoruz.
İlk yer, ilk, ilkinde fail oluyoruz.
Yani.
Ben gelemedim.
Aa gel.
Ha geldim.
Aa Emad. Senin dünyana geldik.
Lan.
Pembişler dünyası.
Lan.
Oo oo oo. Aa buraya Waystone çekebiliyormuşuz Emad.
Lan.
Gel bakayım. Gel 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 gel.
Pembe baba.
Waystone. Bir şey diyeceğim, dur Waystone'u açalım buraya. Sen de aç, sen de aç.
Lan au, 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 saldırı altındayız.
Sen de ölme. Ö- bir şey diyeceğim. Arkadaşlar çok bir şey diyeceğim.
Tanımadın mı beni? Üçüncü koğuştan.
Bir saniye bak, şurada kale var, direkt girer. Ana şurada oğlum şey pentagram işareti var. Oğlum biz Vampir Craft'ta değiliz, bir dakika.
Ne?
Biz o bölümü daha yeni çektik. Bir iki hafta oldu, bir dakika arkadaşlar. Ne?
Abi.
Tohum verdi. Dur dur dur, içeri girmem hemen. İçeri şimdi girer miyim?
Neden?
Bekle oğlum, biraz burayı keşfedeyim. Orası videonun ana alıcı yeri oğlum. Bekle, bu rek...
Olsun olsun olsun.
Re... <laughs> Burası reklam bölümü ya.
Şey şey, şey gel gel buraya gel buraya gel.
Hayır hayır gel şu...
Ya ya içeri girmeyeceğim gel.
Aa, aa bir dakika. Aa Emad baykuş var.
Ne oldu?
Baksana. Oğlum bu bölüm efsane hayvanlar gördük. Bir seni gördük bir diğer arkadaş.
Aa solda bir şey var be. Ana baykuş.
Aa oğlum bunlar çok tatlı. Ama bir şey diyeceğim, bunlar bizi öldürecek. Biz var ya gelecek bölümde ateş direnci iksiri yapalım Emad. Sana çok ciddi diyorum.
Tut tut tut.
Abi etraf çok şey.
Karanlık ve değişik. Aa orada bir şey var.
O su çok iyiymiş.
Emad o, o ölüyorum. Lan dur. Aa.
Evet evet öl öl.
Ölemem. Bir dakika bir dakika. Şurada bir sandık var. Dur sen de bir ölsene kanka.
Burada.
Kapı çıkacak. Aa çok değişik bir şey verdi. Buzlu muzlu bir şey verdi. Oğlum bunlardan burada niye bu kadar fazla?
Aa, bu arada bir şey diyeceğim.
Söyle.
Ben buraya kadar geldiysem bu bölüme otuz kırk bin like isterim aga.
Evet. Arkadaşlar Emad'ın diğer bir akrabası <laughs> geliyor.
Kızgın domuz.
Emad. Kızgın domuz gel buraya. Oo, aa öldürdüğün zaman direkt şey çıkıyor.
Niye öldürüyorsun?
Oğlum pişmiş çıktı. Burada bir aa sandık var. Aa çok değişik bir maden var.
Ana! O ne be? Dur dur yanıyorum dur.
Rengarenk maden var. Oğlum dur şunu alabiliyor muyduk? Bunu bir kere daha galiba denedim bu sandığı almayı diye hatırlıyorum arkadaşlar.
Abi bir şey diyeceğim.
Bir dakika dur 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 şunu almak istiyorum.
Aa!
Hayır ölüyorum.
Yanıyoruz.
Bir saniye ölüyoruz. Bir dakika. Ah bir kalp.
Gel buraya gel.
Bir kalp, bir kalple kaldım hayatta. Evet bir dakika bunlar bizi öldürmesin. Disko madeni var elimde.
Disko madeni.
Baksana.
<laughs>
Disko madeni arkadaşlar. Bu bölümü burada sonuna geliyorum. Devamını buradan devam edeceğiz. Ve de- gelecek bölümde çok efsane bir şey yapacağız. Mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu dünyada daha çok farklı bir gizemli şeyler var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve ekrandaki videoları izlemeyi unutmayın.